Kızım. <laughs> Kızım. Baba. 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 Anne. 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 Hani anne? Anne nerede çocuğum? Anne. Anne. Anne nerede yavrum? Anne. Anne nerede? Anne.
Anne.
Heh, anne geldi.
Anne.
Geldi geldi.
Baba.
Aa, bak. Geldi geldi. Bak anne geldi burada. <laughs> Baba.
Baba, baba, baba.
<laughs> Karar ver, annem baba mı? He?
Anne, baba.
He? He?
Anne. Baba.
He? He? Anne. He? Hangisi kızım?
Anne, dede, baba.
Anne baba mı? He? <laughs>
<laughs> Yavrum.
Hangisi çocuğum?
Annem.
He? Ah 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 ah. Efendim. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Git. E C C <laughs> C. Hadi, hadi ısır ısır ısır. Hop. <laughs>
<laughs> Baba. Baba. Baba.
Hadi kim kim kim? Baba mı anne mi? Baba mı anne mi? He? He? Hangisi hangisi hangisi?
Anne.
Hangisi çabuk söyle. Çabuk söyle.
Anne.
Ah kızma, ah kızmak yok, kızmak yok. Tamam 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 tamam. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Ha. Ha, baba mı anne? Baba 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 baba. Ha? Tamam çocuğum. Tamam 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 tamam. Tamam hadi. Ha. Kim? Anne.
Kim?
Hangisi? Hangimiz? Hangimiz?
<laughs>
<laughs>
Heh.
Baba. Baba.
Tamam tamam, bak bak al, tamam tamam, hadi hadi gel anlaşalım senden. Hadi hadi hadi. Al al. Peynir benden, hadi hadi al al peynir peynir, hadi al bakalım. Hadi ham ham ham. Ha ha ha.
Turgay.
Aa.
Turgay.
Heh.
Onun mazereti var biliyorsun.
Tamam tamam. Evet, tamam tamam, hadi. Anlaşıldı durum. Hadi tamam.